Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ghost of Tsushima oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler. Evet abi, Yarikawalı Jin göreviyle devam ediyoruz. Tenzo beni Füne ve yağmacılarıyla görüştürdü. Kartal boyuna direnirler de gidişat pek iyi değildir. Tenzo ile beraber varıp Moğol'un kıyıları birbirine katan gemisini batırıp savaşın seyrini değiştirmeye ikna ettim diyor. Tamamdır, takip edelim abi. Nereye gitmem gerekiyor? Aa, burada yeni bir şey çıktı ha. Bu ne? Kara Elli Riku Destanı. Füne'nin sığınağında oturur biri lanetli Sarugami zırhını öyküler. Bulup şu öyküyü dinleyeyim. Bunu da yapabiliriz ha. Zırh verecek bize. Hem yakında. Gidip onu yapalım abi.
To catch her hate
Allah, öldük.
want some fish, but he ignored me.
Burada bir sandık var, açalım abi.
It's their nature. They wouldn't last long if they trusted every person who waved food in their faces.
Geliştirme mevcutmuş. Burada geliştirme yapabiliyor muyuz acaba? Aa, yapabiliyoruz lan. Abi kılıcımızı geliştirelim bence ya. Bu kılıç mı?
Like you, sturdy armor to match.
Zırhçı. Kılıç, ha, kılıç gelişmiyor galiba şu anda. O zaman okumuzu geliştirelim.
Show me your bow. I can do.
Yarım yay. Bayağı gelişiyor. Hasar gelişiyor. Germe hızı gelişiyor. Gez hızı. Sabitlik. Tamamdır. Geliştir abi.
They won't see you coming.
Daha hızlı ok atabileceğiz artık. Nerede abi bu herif? Herif diyorum da kadın da olabilir tabii.
Cruelty of Black.
Tamam, bulduk abi.
Cursed bastard. Careful, my lord. Riku has a taste for
What are you talking about?
Black Hand Riku, the cursed pirate captain who terrorizes Iki Island from beyond the grave.
Black Hand Riku. Didn't he die at sea years ago?
That he did. I am Kashira. I sailed under Riku's bloodstained banner. The things I saw still haunt my nightmares.
Perhaps you can tell me the tale.
Of course. I hope you have a strong stomach. Black Hand Riku was once the cruelest pirate captain to ever terrorize Iki Island. He carved up his victims piece by piece, always saving a morsel for his loyal companion, a vicious monkey.
Riku built his armor to honor a brutal Sarugami. This monkey demon inhabited his armor. Its cursed whispers drove Riku to take risks, tempting him with the spoils of battle while pushing him to the brink of ruin. 6 years ago, Black Hand Riku attacked a refugee ship. Its cargo, children. He threw the young ones overboard. Their samurai protector, he skinned alive. His crew watched in horror while Riku's monkey fed on the trimmings. Then, mutiny. Black Hand Riku's crew plotted to poison their wretched leader. He was stabbed through the chest and blinded by the poison, but he clung to life, protected by the armor of the Sarugami. Riku set his ship ablaze and fled with his monkey, while his crew burned to death in their fiery tomb. Before he died, Riku hid his Sarugami armor somewhere on Iki Island. Now he haunts the coast, a wrathful spirit who preys on anyone brave or foolish enough to seek the cursed armor of Black Hand Riku.
So you sailed with Black Hand Riku and plotted his death.
Someone had to stop him.
And no one has found his Sarugami armor?
Many have tried, but they all fell victim to his wrathful spirit. People say the monkeys of Iki are his eyes and ears.
If that's the case, he already knows I'm interested. Where did your ship go down?
I don't remember much of that night, but one other crew member survived, Minato. She spends her time hiking Mount Takenotsuji, trying to forget the horrors we lived through.
Thank you for the tale.
Be careful, the monkeys are watching. Black Hand Riku sees everything.
Tamam görsün abi, bizim sakladığımız bir şey yok evelallah. Fune'nin sığınağından ayrıl diyor. Ne tarafa doğru? Buraya doğru. Yukarıdaymış lan. Çıkalım abi.
Tamam. Take no Tsuji Dağı'ndan Minato'yu ara. Evet, yine en sevmediğim görevlerden biri. Bir şeyleri arama görevi. İncele abi.
No other way. I had to feed my men. I wish you'd fallen at Komoda.
You're not real.
Yani gerçek değil ama gerçek. Şimdi yerden çan sesi geliyor ama onu çok anlamadım. Çan sesini mi takip etmem gerekiyor acaba?
Next, fall farther.
Allah.
End your suffering. Looking for redemption? You won't find it here.
Whatever the eagle did, it's still affecting me.
Basılı tut abi. Çek kendine, bu ne işimize yarayacak anlamadım ama. Aha. Nasıl geçeceğim oraya? Buradan yukarı çıkayım abi önce. Tamam, buradan buraya geçtik. Şimdi buraya geçebiliyoruz. Tamam. Sakai sancağı bulduk. Buradan inelim. Heh. Tamam abi, şimdi yolumuza devam edelim. Ne taraftan gidecekmişiz? Gelin bakalım.
Tell your shaman I won't kneel and I won't drink your damn poison, whatever it is. I've heard what she does to people.
Gelen giden yok değil mi? Kimse duymadı. Tamam. Kurtar abi.
Hold still.
Who'd have guessed? Saved by a samurai.
Are you Minato?
Who's asking?
A Ronin looking for some long-lost armor. I hear you used to sail on the Black Hand Riku.
Shh, quiet. He'll hear you.
So you believe the stories?
Some nights, I feel Riku watching me. I can hear his pet monkey sucking marrow from bones. I know it sounds crazy, but I swear those filthy monkeys are watching us.
Do you remember anything about the night of the mutiny? Anything that could help me find his final resting place?
<sighs> We were anchored just off the northeastern shore. There was something under the water. Something glowing.
The moon's reflection?
Moon wasn't out that night.
Glowing water. It's not much, but it will have to do.
Denizin altında parıldayan bir şeyler mi vardı acaba? Dinlenelim, tamam.
Do yourself a favor. Forget the armor.
Ya ne unutacağım be? Allah Allah. Ben dur, sakin ol, biz bulacağız o parıldayan şeyi. Halledeceğiz. Ne taraftan gideceğim? Kıyıya gideceğim. Helal abi.
You're going to die out there.
Bir şey olmaz. Nereden gideceğiz? Şuradan mı? Tamam, doğru yerden gidiyoruz. Burada bir yerde herhalde. Aynen. Bura mı? Yine abi.
Şuna bak lan, parıl parıl parıldı ya. Kızın söylediği gibi.
Light beneath the water.
Bir de altında. Ne diyor? Parlayan suyu takip et diyor. Bu taraftan mı? Yine bir yerden hıngır mıngır sesler geliyor. Şu mu? Aynen. Şuraya. Çık şuraya. Tamam, bulduk. Tamam, şimdi görevimize devam edebiliriz. Kümülüs yarları. Değişik efekt yapmışlar. Bu tarafa doğru mu?
Riku was blinded. Maybe he saw just enough to follow the light, or his pet monkey did.
Çok merak ettim ya. Bu ışığın kaynağı ne? Bir de her yerde de maymun var. Acaba maymunlarla savaşmamız gerekecek mi? Bir öncekinde mesela bir tane savaşçıyla savaşmıştık. Bu sefer kimle savaşacağız acaba?
Did you come here, Riku?
Gizemli mağara. Ne? Yanan oklar. Doluymuş yanan oklarımız. Peki. Burada birisi yok.
A passage. Blocked. If I light the brazier, maybe I'll find a way through.
Hangisi? Şu mu? Ateşi yakmanın bir yolunu bul. Yanan ok.
Çek abi. Karanlık geçide gir. Hadi bakalım girelim. Ne çıkacak buradan? Mağarada Sarugami zırhını ara diyor. Hala parıldıyor su. İyi, dar yerden geç abi yine.
Ah.
Yerlere gidiyoruz ama hadi bakalım. Ateş gerek.
Start a fire. And there's flaming arrows.
Ya senden önce benim aklıma geldi, ben yaktım bile. Kardeşim benim. Kusura bakma ama biraz geç kaldın. Tamam. Devam. K. Al abi yanan ok. Allah. Ben korktum ya. Korku oyununa dönüştü bir anda. Heykeller meykeller de var zaten. Aşağıya mı atlayacağım? Aa, okum bitti. Şurada var. Burada bir yer var. Hı.
Looks like they were killed recently.
Alan.
By whom?
Abi Ronin'e dönüşelim bence. Dönüşelim neyse. <laughs> Ronin kıyafetimizi giyelim. Çünkü onunla bir şeyler toplarsak daha çok topluyoruz. İki katı topluyoruz o yüzden. Bu şekilde devam edelim. Şimdi yukarıya çıkabiliyoruz. Orada ne var?
Sandık. Aç abi. Kesin bir hayvanla savaşacağız. Böyle de karanlıkta yönümüzü bulabiliriz. Yukarıya çıkalım. Orada ne varmış? Aha. Tamam. Buradan gideceğiz belli ki.
Someone left writing it.
Hı hı. Ne diyor? Hazineyi bulmasına bulduk da bileğin burkuk. Dönüş yolunu bulması bizi usandıracak. Sanki günlerdir burada maymunların ortasındayım. Durmadan izlerler, karanlıktan gözlerler. Kaşıranın öykülerine kulak veren de kabahat demiş. Aha. Oğlum maymunlar saldıracak kesin bize. Aa, yarasa mı lan? Vallahi yarasa. Çıkalım yukarıya. Şuradaki kapıyı açacağız yani. Kargıları yok edeceğiz abi. Çok derine gittik be abi. Buradan kaçışımız nasıl olacak kim bilir. Her yer kuru kafa. Burayı da yakalım.
Someone's hoard. Must have taken years to collect.
Birkaç tane de sen cebine at ya. Lazım olur belki. Yok olmaz. Samurayız biz. Yani demir filan anca toplarız. Demir işte keten. <laughs> Bu tarafta ne var? Bir şey var mı? Yok.
Hop. Topla abi, topla. Burada bir şey var mı? Yok. Şuradan gideceğiz. Burası bayağı aydınlık. Fosfor falan mı bu ya? Bu kadar parlıyor.
<laughs> I have seen you in my dreams.
Show yourself.
<laughs> Another hunter, desperate for my armor and the power of the Sarugami.
Black Hand Riku, you survived.
No, I was reborn in darkness.
Evet arkadaşlar, burada bu bölümün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olarak 500 abone hedefine destekte bulunursanız çok sevinirim. Ayrıca videoya beğeni ve yorum da bırakırsanız çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.